Merhaba arkadaşlar. Videomuza gene hoş geldiniz. Kaldı devam edecek.
Şimdi e, değirmene gidiyoruz. Arkadaşlar.
Yukarıda tepede gözüken değirmen.
Evet, tepede gözüken değirmen. Daha çok uzak gördüğünüz gibi. Arkadaşlar iki saattir çık çık bıktım. Bir kilometre yürüdüm. Belki iki kilometre yürümüşümdür. Arabada iki kilometre uzakta arkadaşlar. İki kilometre daha nasıl yürüyeceğim bilmiyorum. Toplam dört kilometre olacak.
Hadi bakalım.
Neredeyse.
Hadi bakalım, devam edelim bakalım. Yürüyün bakalım.
<laughs> Devam ediyorum.
Evet Metehan. Evet Metehan.
Dediğim gibi oldu. Burada da bir kilometre yürüdüm.
Nasıl oldu? E biz biz Metehan bir saat oldu çıkalı. Nerede kaldın?
Dinlendim.
<laughs>
Arkadaşlar siz çıkamazsınız buradan. Daha şuradan indim ya. Neredeydi bizim yer? Bak şuradaki.
Nerede? Hani bakayım. Neredeymiş? Huu.
Arkadaşlar şuradaki evi görüyorsunuz mu? Orada.
Hangi ev? O inşaat olan yer mi?
Arkadaşlar bak. Bizden şuradaki tekneleri görüyorsunuz mu?
Evet.
Oradan oradan beri buraya geliyoruz.
Zor oldu mu?
Oradan buraya geldik.
Zor oldu mu peki?
Çok zor oldu.
<laughs> Yoruldu galiba değil mi?
Evet. Her yer gözüküyor burada.
Hadi gezelim, içerisini gezelim bakalım değecek mi buna?
Umarım da.
Ha?
Umarım da.
Bakalım. Ne bekliyorsun içeride?
Güzel bir şey bekliyor.
Nasıl bir şey mesela?
Mesela bedava soğuk su.
Bedava soğuk su.
Bakın burada.
Bedava soğuk su, orada çeşme var. Evet. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi nereye geldik biz sence?
Değirmene geldik.
Nereye?
Değirmen. Baba arkadaşlar ben iki dakika yüzümü yıkayacağım. Şunu tutar mısınız?
Kim arıyor? Boş ver. Gülçin sen bak. Nasıl Metehan su?
Çok güzel.
Çok güzel mi? Yüzünü de yıka istersen biraz serinlersin. Saçlarını da ıslatabilirsin çok az bir şey.
Mami.
Şapkanı takacak mı? Saçlarını toparlayıp tak.
Bir şey olmuyor.
Yüzün... Evet.
Evet arkadaşlar yüzüm ıslak kaldı.
Umarım değer.
Evet, Oğuzhan, Oğuzhan geleli bir saat oldu, orada oturuyor.
Kaç saatten beri arkadaşlar?
Ne kadar zamandır oturuyorsun Oğuzhan burada?
Bir saatten beri oturuyor.
Bir saat tabii, dinlendin mi bayağı?
<laughs> Evet.
<laughs> Rahatladın mı? Metehan sen hiç yorulmadın mı?
Hiç. Çok yoruldum.
Hadi bakalım, gelin şimdi yukarı çıkalım.
Ah, bacağım kırıldı.
Hadi bakalım. Yürüyün.
Burası bu kadar sıcaksa Bodrum'u düşünemiyorum. Buranın neden bu kadar sıcak olduğunu anladım. Biraz daha üstü güneş zaten arkadaşlar.
Evet. Çok kalabalık galiba. Baksana.
Evet.
Evet, böyle bir yere geliyorsunuz hemen.
Yiyecek, yiyecek, içecek yasak.
Dışarıda.
Metehan bir dakika bekler misiniz?
Bir dakika.
Anne nerede acaba?
Annem. Arkadaşlar ya en azından klima falan.
Burası Cunda'nın en yüksek tepesi.
Evet. Daha yüksek bir yer yok. Daha hariç.
Arkadaşlar henüz görüyorsunuz.
Arkadaşlar şu anda keçi gibi daha tırmandık.
Nasıl tırmanıyorlar Metehan?
Biz keçi gibi daha tırmandık arkadaşlar.
Keçi gibi mi tırmandık?
Daha,
Tekiler,
He?
daha en, en büyük dağına kadar.
keçiler o kadar yukarıya çıkmazlar.
Keçiler bile arkadaşlar o kadar yukarı çıkmıyor.
Evet, burada çok güzel manzaralar var.
Evet.
Ya arkadaşlar işte istek.
Metehan biz buraya geldiğimizde bu camlar yoktu biliyor musun?
Aa,
Sonradan yapmışlar bunları.
düşmeyin diye.
Evet, insanlar düşmesin veya çok rüzgar oluyor galiba. Rüzgar almasın diye.
Neye? Neye?
Arkadaşlar.
Eren. Arkadaşlar böyle.
Evet.
Sonra
Değirmenin etrafında dönüyoruz şu an.
Çok güzel.
ya.
Çıktığıma değdi.
Değdi mi çıktığına Metehan?
Hayır tabii ki değmedi.
Değmedi mi? Çok mu yorucuydu?
Git drone'la görün. Çıkacağım bu kadar yukarı.
Evet. Şapkanı biraz kaldır, yüzün hiç gözükmüyor.
Tamam. Drone alacağım, bir tane drone. Çıkartacağım daha yukarı. Aynı manzara bu drone'da var. Kameralı drone'da.
Peki. Annemiz de geldi.
Merhaba.
Ne bu burada da çok çok odası var bakın.
Keçi gibi dağa tırmanmaya ne gerek var?
Evet.
Arkadaşlar sanırım
Arkadaşlar keçi bile daha çok az tırmanıyor.
arkadaşlar şurası görüyorsunuz, o dağ buradan daha yüksek. Değil mi?
Evet. Evet. Ve arkadaşlar oraya hiç çıkam çıkamayacak.
Neden? Oraya da yürüyerek çıkalım mı Oğuzhan?
Hayır.
Çıkmayalım mı?
Arabayı da çıkalım.
Arabayla çıkalım.
Araba çıkmaz ve oradan
Peki.
Nasıl?
Araba çıkmaz oradan.
İyi peki. Tamam o zaman oraya da çıkarsak arabayla çıkarız. Ama araba çok uzakta kaldı. Bakalım nasıl alacağız arabayı. Hadi bakalım.
Araba dört kilometre uzakta.
Oraya
Biz yine yürüyeceğiz o arabaya kadar.
<laughs> maalesef yine yürümek zorundayız. Gene şimdi şeyin içine girelim. Değirmenin içinde ne var oraya bir bakalım.
Ama, ama babam beni taşı omzuna alacak.
<laughs>
Hadi gel.
Hadi içeri girelim.
Baba buradaki şeyler paralı mı?
Arkadaşlar.
Evet. Bakalım menülere.
Ne? Yiyecek, içecek girenler.
Evet, buraya kitaplık yapmışlar.
Evet, burası kütüphane gibi bir yer.
Ama kitaplar alınmıyor. Aa, alınıyor ya.
Arkadaşlar burada
Evet, burası da kiliseymiş galiba. Kitaplığa çevrilmiş. Öyle mi?
İçeride bir video çektiğimize izin vermediler. Dış, işe çektiğimize izin vermediler. O yüzden, o yüzden videoyu kapatmak zorundayız. Görüşürüz. Ve on bin like unut, unut ve oradaki like'ı kırmayı unutmayın. Ve oradaki zile basmayı unutmayın. Sonraki video görüşürüz.